Selamlar. Burada sizlere Samsung'un Ankastre bulaşık makinesi modellerinden D W altmış M elli elli B B modelini inceleyeceğim. Detaylara geçmeden önce videoya beğeni yollayarak destek olabilirsiniz. Malzeme kalitesi sayesinde muadillerinden farklılaşan bulaşık makinesi, Samsung'un yıllardır ürettiği modeller arasında yer alıyor. Bu nedenle de her sene ciddi iyileştirmeler yapılarak yüksek memnuniyet oranına ulaşıldı. on üç kişilik yıkama kapasitesine sahip olan bu makinede esnek iç mekanın yüksekliği ayarlanabilir. Üst raf tek dokunuşla beş santimetre yükseltilebilir veya alçaltılabilir. Bu sayede alt rafta daha fazla alan yaratılarak çeşitli boyutlardaki bulaşıkları kolaylıkla yerleştirebilirsiniz. Bu ankastre bulaşık makinesinde az miktardaki bulaşıkları yıkarken zaman ve enerjiden tasarruf elde edebilirsiniz. Yarım yük özelliği olarak da isimlendirilen bu fonksiyon sayesinde alt rafı ya da sadece üst rafı çalıştırabilirsiniz. Bu sayede sudan ve elektrikten ciddi bir şekilde tasarruf elde etmiş olursunuz. Bu Samsung bulaşık makinesinde altmış dakikalık yıkama ve kurutma özelliğiyle de zamandan tasarruf elde edersiniz. Aşırı kirli olmayan ve yoğun temizlik gerektirmeyen az miktardaki bulaşıklar için bu kısa programı kullanabilirsiniz. Tam ankastre bulaşık makinesi olarak da isimlendirilen bu makinede gizli düğmeler bulunuyor. Bu gizli düğmeler sayesinde özel olarak yaptırmış olduğunuz mobilyalar ile mükemmel bir uyumluluk yakalayabilirsiniz. Samsung bulaşık makinelerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de iç kabinin tamamen çelik olması. Bu sayede uzun vadede makine koku yapmaz. Marka ismi vermeyeceğim ancak birçok marka bulaşık makinesinde polikarbon kullanır. Bu durumda uzun vadede makinenin koku yapmasına sebebiyet verir. on üç kişilik yıkama kapasitesine sahip olan makinenin F enerji sınıflandırmasına sahip olduğunu belirtelim. Yıllık iki yüz doksan beş kilowatt enerji tüketen makine, kırk sekiz desibel ses seviyesine sahip ve en çok kullanılacak olan Eco programı da üç saat on beş dakika. Bu makinenin beş programa sahip olduğunu belirtmiştim. Bu programlar sırasıyla normal, yoğun, hassas, Eco ve Express altmış olarak isimlendiriliyor. Dediğim gibi en çok kullanılacak olan Eco programı olacaktır. Evinize yeni vardığınızda makinenin bitmesini istiyorsanız gecikmeli bitir özelliğini kullanabilirsiniz. Bu sayede bulaşıklarınızın havasızlıktan kaynaklı olarak kokmasının önüne geçebilirsiniz. Bu makinede çocuk kilidinin de bulunduğunu ekleyelim. Katlanabilir fincan bölümü bulunan ankastre bulaşık makinesinde çatal bıçak sepetini sağa ve sola doğru sürükleyerek esnek bir alan yaratabilirsiniz. Birçok yönden kullanım kolaylığı sunan makine, muadillerinden farklılaşmayı başarıyor. Sızıntı sensörüne sahip olan cihazın genişliği elli dokuz nokta sekiz santimetre, yüksekliği seksen bir nokta beş santimetre ve derinliği de elli beş santimetre olarak dikkat çekiyor. Net ağırlık ise otuz dokuz kilogram. Bu değerlerin net olduğunu ve brüt hesaplamalarda farklılıklar olabileceği uyarısını yapayım.
Sonuç olarak, tam ankastre bulaşık makinesi arıyorsanız, bu makine sizin için en doğru tercih olacaktır. Yüksek müşteri memnuniyetine sahip olan bulaşık makinesi ile ilgili olarak sormak istedikleriniz var ise, yorumlar kısmından bana çekinmeden sorabilirsiniz.